Merhaba arkadaşlar. İkinci dönem konularını baştan alıyoruz. Genel tekrar olmuş olur hem sizin için, yazılıya da hazırlık olmuş olur. Buluş, icat nedir? İlk önce onunla başlayalım. Buluş, bilinen bilgilerden yararlanarak daha önce bilinmeyen yeni bir bulguya ulaşmaya veya yöntem geliştirme, icat etme. Yani var olmayan bir şeyi ortaya çıkartma eski bilim. Örnek Edison'un ampulü bulması. Daha önce ampul var mıydı? Yoktu. Bilinmiyordu. İlk kez kim buluyor? Edison buluyor. Buluş ve özellikleri. Arkadaşlar, tekerleği ilk kez kimler bulmuştu? Sümerler. Hangi dönemde buluyor arkadaşlar Sümerler? Cilalı Taş devrinde. Kesilen ağaç kütüklerin yuvarlanması ile ilk tekerlek oluşturulmuştur. Mürekkep. İlk kez kim buluyor arkadaşlar? Mısırlılar. Renkli minerallerin toz haline getirilerek sıvıyla karıştırıp seyretilmesiyle oluşmuştu. Diğeri barut. İlk kez Çinliler tarafından bulunmuştur arkadaşlar. İlk önce basit roketleri atmak ve havai fişek olarak hani eğlence günlerinde kullanmışlardır arkadaşlar. Böyle özel gün ve gecelerin kutlanmasında kullanmışlardır. Cam. İlk kez Fenikeliler bulmuştur. Ateşin sıcaklığı ile kum ve sodanın ısınmasıyla oluşmuştur. Adamlar bir gün, biliyorsunuz Fenikeliler denizci bir devlet. İşte sahilde ateş yakıyorlar. Etrafına soda blokları koyuyorlar. Sabah uyandıklarında bir bakıyorlar ki kristal ve camı bu şekilde buluyorlar arkadaşlar. Çivi yazısı yine ilk kez kim tarafından bulunmuştur? Sümerler. Yazının bulunmasıyla tarihi çağlar başlamıştı. Peki Sümerler yazıyı nasıl bulmuştu arkadaşlar? Bunların ziggurat adı verilen tapınakları vardı. Özel mülkiyet yoktu. Toprak kimin malıydı? Tanrı'nın malıydı. Halk toprağı ekip biçer, elde ettiği ürünleri ne yapardı? Bu zigguratlara getirirdi arkadaşlar. Bu zigguratlara getirilen ürünleri tespit etmek amacıyla kil tabletler üzerine çeşitli şekiller çiziyorlar ve böylece yazı ortaya çıkıyor. Yine ilk resim yazısı olan hieroglif yazıyı Mısırlılar bulmuştur arkadaşlar. Duvarlarına ve anıtlarına yazmışlardı. Alfabe ilk kez Fenikeliler bulmuştur arkadaşlar. Bugünkü Latin harflerinin temelini oluşturmaktadır. Fenikeliler buluyor, Yunanlılar ne yapıyor arkadaşlar? Geliştiriyor. Arkadaşlar Çinlilerin yaptığı başka buluşlar neler? Kağıdı bulmuşlar, barutu bulmuşlar, pusula ve matbaayı bulmuşlar. İleride göreceğiz arkadaşlar. İşte kağıt ve matbaanın bulunması, Rönesans'ı, pusulanın bulunması coğrafi keşifleri ne yapacak arkadaşlar? Başlatacak.
Şimdi İslam bilginleri kimler? Harezmi'den bahsedelim arkadaşlar. Kimdir Harezmi? Coğrafya, astronomi ve matematik alanında çalıştı. Bu alanlarda çalışma yapmıştır. Hint rakamlarının ve sıfır rakamını buldu arkadaşlar. Hint rakamlarını ve sıfırı buluyor. Matematiğin dalı olan cebiri geliştiriyor. Matematiğin dalı olan cebir. Lisede göreceksiniz arkadaşlar. Çok merak etmeyin. Gerçi şu anda da görüyor olabilirsiniz. Biruni. Arkadaşlar güneşi gözlemlemek için aletler yapıyor. Güneşi gözlemlemek için. Dünyanın döndüğünü ve yer çekimini dünyanın çevresine hesapladı. Döndüğünü, yer çekimini ve dünyanın çevresini hesaplıyor. Gazneli Mahmut bunun için ne diyordu bu Biruni için? Sarayımın en değerli hazinesidir diyordu. İbn Sina Avrupa'da Avicenna adıyla bilinir. Tıp alanında önemli çalışmalar yapmıştı. En önemli eseri El Fitnatı Tıp'tır ya da Kanun isimli eseridir arkadaşlar. Şifa adlı ansiklopediyi de yazmıştır. Aynı zamanda dünyada ilk göz ameliyatını yapmıştır İbn Sina. Eserleri 600 yıl boyunca Avrupa'da ne yapılmıştır? Okutulmuştur. Uluğ Bey. Arkadaşlar Timur Devleti hükümdarı Timur'un torunudur. Semerkant'ta medrese ve gözlemevi yani rasathane yaptırıyor. Güneş, ay ve gezegenleri tespit etti arkadaşlar. Ali Kuşçu. Astronomi ve matematik bilginidir. Fatih döneminde İstanbul'a gelerek İstanbul'da neyi kuruyor arkadaşlar? Rasathane kuruyor. Ayın haritasını çıkartıyor. NASA tarafından ayda bir bölgeye de hatta ismi veriliyor. Piri Reis. Arkadaşlar Osmanlı kaptanı derya yani Deniz Kuvvetleri Komutanı'dır. Amerika'yı da içine alan ilk dünya haritasını çizmiştir. En önemli eseri El Kitabı Bahreyn'dir arkadaşlar. Bahriye'dir. Şimdi arkadaşlar Piri Reis biliyorsunuz daha Amerika keşfedilmeden Amerika'yı çiziyor. Hatta şu şey dünya çizmiş olduğu dünya haritasında günümüzdeki dünya haritasıyla ufak tefek farklılıklar var. %98 aynı arkadaşlar. Takiyüddin İstanbul'da gözlemevi kuruyor arkadaşlar. Güneş ve ay tutulmasını gözlemlemiştir arkadaşlar. Şimdi coğrafi keşifler. 15. ve 16. yüzyıllarda Avrupalılar tarafından yeni ticaret yollarının, okyanusların ve kıtaların bulunması demektir. 15. ve 16. yüzyılda Avrupalıların yapmış olduğu keşiflere biz ne diyoruz? Coğrafi keşifler diyoruz. Coğrafi keşiflerin sebepleri nelerdir arkadaşlar? İpek ve baharat yolunun Müslümanların eline geçmesi, gemicilik bilgisinin ilerlemesi, pusulanın geliştirilmesi, coğrafya bilgisinin artması, okyanuslara dayanıklı gemilerin yapılması. Yine arkadaşlar işte kralların Gemicileri desteklemesi gibi nedenlerden dolayı coğrafi keşifler başlıyor. Bartolomeu Dias ilk olarak nereyi buluyor? Ümit Burnu'nu buluyor arkadaşlar. Kristof Kolomb Amerika'yı keşfediyor. Öncesinde kim keşfediyor ama buranın Amerika kıtası olduğunu sanmıyor. Daha sonra Amerigo Vespucci arkadaşlar buranın yeni bir kıta olduğunu anlıyor ve buraya kendi ismini veriyor. Amerigo Vespucci. Vasco da Gama Hindistan'a ulaşıyor arkadaşlar. Magellan ve yardımcısı Elcano dünyayı dolaşıyor. Magellan Filipinler'de yapılan savaşta öldürülünce dünya turunu kim tamamlıyordu? Elcano tamamlıyordu arkadaşlar. Şimdi coğrafi keşiflerin sonuçları neler? İpek ve baharat yolunun önemini kaybetti. Atlas Okyanusu limanları önem kazandı. Cenevre, işte Venedik gibi limanlar önem kazanıyor. Hristiyanlık yayıldı. Yanlış bilgi veren din adamlarına güven azaldı arkadaşlar. Soylular eski gücünü kaybetti. Ticaretle uğraşan burjuva sınıfı ortaya çıktı. Kültür ve sanat desteklendi. Rönesans'ın doğmasına neden oldu. Kültür ve sanatçıları koruyanlara biz ne diyoruz? Mesen sınıfı. Yine eskiden Avrupa'da zenginlik kaynağı neydi arkadaşlar? Toprakta artık ne oluyor? Değerli madenler oluyor. Domates, işte patates falan şu bu ilk kez Avrupa'ya götürülüyor arkadaşlar. Kakao gibi bitkiler ilk kez Avrupa bunlarla tanışıyor arkadaşlar. Rönesans. Kelime anlamı olarak yeniden doğuş demektir arkadaşlar. Kelime anlamı olarak neymiş? Yeniden doğuş. 15. ve 16. yüzyılda bilim, sanat, edebiyat alanında yapılan yeniliklerde. Bilim, sanat, edebiyat alanında yapılan yeniliklerde. Rönesans'ın sebepleri nelerdir? Kağıt ve matbaanın etkisiyle okuma yazma, bilgi ve kültürün artması arkadaşlar. Güzel sanatlara merak saran zengin sınıfın oluşması. Mesen sınıfı arkadaşlar, unutmayın. İstanbul'da İtalya'ya giden bilgini eski Yunan eserleri öğretmesi. Doğa, güzel sanatlar, edebiyat ve bilimsel gelişmeye ilginin artması. Arkadaşlar Leonardo da Vinci, resim, bilim, robot. Biliyorsunuz hala bazı sırrı çözülemedi. Özellikle de Mona Lisa'nın sırrı hala çözülemedi arkadaşlar. Michelangelo heykeltıraştır kendisi arkadaşlar. Montaigne edebiyat denemeleri de var, mutlaka okuyun. Luther, Martin Luther'i ileride göreceğiz. Dinde reform yapacak arkadaşlar. Shakespeare, tiyatro, Kopernik, fizik arkadaşlar. Peki Rönesans'ın sonuçları neler arkadaşlar?
Skolastik düşünce yıkıldı, pozitif düşünce ortaya çıktı. Skolastik düşünce neydi? Dine dayalı düşünce. Yani deney gözlem yok, din ne diyorsa o. Reform hareketleri başlayacak çünkü kiliseye olan güven azaldı coğrafi keşiflerle birlikte. Bir de İncil ulusal dillere çevrilecek. Bilim ve teknikte gelişmeler hızlandı. Avrupa'da sanattan zevk alan bir burjuva sınıfı, mesen sınıfı ortaya çıktı. Din adamları ve kilise otoritesi sarsıldı. Avrupa'da her yönden gelişti arkadaşlar. Şimdi din adamlarına güven azalınca arkadaşlar ne olacak? İncil ulusal dillere çevrilecek. Hani kağıt ve matbaa geldi ya Avrupa'ya. İncil'i ne yapacaklar? Ulusal dillere çevrilecek. Böylece insanlar İncil'i okuyacak, lan diyecek. Kilisenin dedikleri yalanmış. İnsanlar doğruyu görmeye başlayacak. Böylece Avrupa'da ne başlayacak arkadaşlar? Reform hareketleri. Bir sonraki konumuz reform.